Salı günü vlogundan herkese günaydın. Şu an saat dokuzu on geçiyor. Şu kargo mesajının sesiyle ben uyandım. Ömer hala uyuyordu. Gittim bir duşumu aldım. Ee, işte çayımı demledim. <clears throat> Daha sonra Ömer uyandı. Onu emzirdim. Şu an Ömer de oynuyor orada. Ee, pazar günü, evet pazar vlogunda Koçtaş'a gitmiştik. Oradan geldikten sonra gece sipariş vermiştim ben. Ee, bu merdiven kilitli kapısını, işte bebek monitörünü, e, daha sonra e, priz kapaklarını falan. <clears throat> Bugün hepsi teslimata çıkmış. Bence çok hızlı oldu. Ben hani bekliyordum yani çarşambaya, perşembeye falan gelir. O yüzden çok mutluyum. Geldiğinde size de e, kargo açılımı ve nasıl o monitörü kurduğumuzu, e, merdiven kapısını nasıl oraya monte ettiğimizi hepsini göstereceğim. Şimdilik bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Şu an Ömer'le oyun saatimiz bizim. Onunla birazcık vakit geçireceğim. Eşim e, dışarıya çıktı. Geldikten sonra da kahvaltımızı yapacağız. Ömer'in e, kamerası geldi arkadaşlar. Bunu ben Trendyol'dan sipariş vermiştim. Açıklama kısmına zaten ürünün linkini de ekleyeceğim. Fiyatını yanlış hatırlamıyorsam dört yüz seksen lira mıydı, dört yüz doksan lira mıydı? O civarlardaydı. E, bu e, kamera üç yüz altmış derece dönüyor. E, istediğin şekilde telefondan e, döndürebiliyorsunuz. Ayrıca gece görüşlü ve harekete de duyarlı. Hemen telefonunuza bildirim geliyor hareketlilik olduğunda. Bir de beş antenli bu şekilde. Bunu şimdi gidelim kurulumunu yapalım. Kurulumu da size zaten göstereceğim. Bu arada Ömer'in e, merdiven kapısı da geldi. Ayrıca prize takılan bu kapaklar vardı. Birkaç tane ondan. Bir de dolap kapaklarını açmaması için böyle bir kilit vardı. Onlar da geldi. Yani sipariş verdiğim her şey geldi iki gün içerisinde. Şimdi hadi yavaştan bunların kurulumunu birlikte yapalım. Evet, e, kamerayı, daha doğrusu bebek monitörünü kurmaya çalıştım. Başlangıç iyiydi. E, o aparat bir e, dönmeye başladı. E, işte o e, nasıl kurulması gerek kılavuzunu göndermişlerdi. O kılavuzdan baktığım gibi telefona uygulamaya indirdim. Oradan e, buradaki bu aparatı Wi-Fi'ye bağlamaya çalıştım. Ama maalesef orada bir sıkıntı çıktı ve bağlanmadı hiçbir şekilde. E, yani Wi-Fi'yi tanımıyor. E, tanımıyor ve sürekli böyle biraz daha bekleyin, biraz daha bekleyin diye bir uyarı veriyor. Ben e, satıcıya yazdım. Bana geri dönüş yaptılar. Başka bir telefondan deneyin diye. Eşimin telefonundan da denedim. Aynı sorun oldu. Onlar da artık cihazda sorun var, bize iade edebilirsiniz dediler. <sighs> Yani o kadar böyle şey olmuştum ki tam hepsini hallettim. İşte bebek monitörü geldi, merdiven kapısı geldi, işte kapı kilitleri falan hepsi geldi dedim. Çok şükür hepsi bitti. Öyle değilmiş, olmuyormuş. Bebek monitörü olmadı. Ee, bozuk çıktı. Onu bugün artık yetiştiremeyiz. Yarın herhalde iade edeceğiz. Şimdi gidelim bir şey yapacağım. Ömer bu arada kabız oldu. Ee, dün de tuvaletini yapamadı. Bugün de daha yapmadı. Saat artık üç on mu geçiyor ne? O yüzden ona bir şey yapacağım. Elma rendeleyeceğim. Üzerine de su içireceğim, içireceğim. Bu bayağı bir etkili bir yöntem. Yani sizler bilmiyorum bebeğiniz kabız olduğunda nasıl bir yol izliyorsunuz ama bende bayağı bir etki ediyor. Hemen elmayı rendeliyorum. Üzerine su içiriyorum. Yaklaşık bir yarım saate, maksimum bir saate karnı tamamen boşalıyor. Şimdi gideceğim mutfağa, bir elmasını hazırlayacağım Ömer'in. Ondan sonra da artık merdiven kapısını e, halletmeye çalışacağım.
Biraz ekşi ya. Ömer ekşiyi sevmiyor ama yapacak bir şey yok. Al su iç bakalım. Şimdi arkadaşlar taze fasulye yapıyorum bugün. Taze fasulyeler bizde e, Türkiye'deki gibi böyle uzun oluyor galiba. Bunu ikiye bölüyoruz. O şekilde pişiriyoruz ama bizim orada öyle değil. Bizim orada böyle bıçak yardımıyla daha küçük küçük doğruyoruz. O şekilde pişiriyoruz. Fasulyelerimin tamamını doğradım. Yaklaşık bir kilo fasulye vardı. Üzerine bir büyük soğan doğradım. Bir tane domates. Kabuğu soyulmuş. Birazcık kenarlara yağ, tuzunu ekledim. Ee, yarım su bardağı kadar da su koydum. Şimdi orta ateşte pişireceğim. Göstermek istiyorum. Şunu bir aşağıya bırakayım. Bunu tutturuyoruz ve önce bunu geçirmiyor buradan. Şu şekilde içerisinden geçiriyoruz. Böyle. Tamam. Şimdi uzunluk ayarlarını hallettim sayılır. Şimdi çift taraflı böyle yapışkanlı e, yuvarlak bant göndermişler. Bunu şuraya monte, şuraya yapıştıracağım. İnşallah doğru yapıyorumdur ya. Bu şekilde duvara yapıştırdım buradan. Şu.
Şimdi buna ek olarak bir de şöyle bir kapak göndermişler. Şöyle bir kapak. Bu böyle yapışacak galiba. Evet. Şimdi bu kapağı buna sabitledim. Merdiven kapısını hallettim. Ee, çok zor değildi. Kurulumu bir on beş dakikamı aldı. Rahat bir şekilde kullanım kılavuzu, kurulum kılavuzu da zaten içerisinde vardı kolinin. Ona bakarak hallettim. Bu şekilde kapanıyor. Bir de aşağıdan da kapanıyor. Şuradan ayağınızla bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Ee, açtığınızda da şu iki taraftan basıp bu şekilde açıyorsunuz. Zaten sonra yine kendisini bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Şimdi diğer ürünlere bakalım. Bir de şöyle priz kapakları geldi. Onu da bu şekilde takıyorsunuz. İstediğiniz zaman da şuradan çekip çıkarabiliyorsunuz. Bir sonraki ürünümüz e, dolap kapaklarına şöyle e, emniyet kemerleri diyeyim. Emniyet kemerleri. Bunlar da yine yapışkanlı şekilde. E, on tane var içerisinde. Bunların da linkini ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi bununla kurulumunu yapalım. Şimdi bunlar da bu şekilde oluyor galiba. Yoksa böyle mi? Ben şöyle yapacağım bunu. Ee, bunu bu şekilde Ömer açıyor sürekli. O yüzden hadi çıkaramadım. Bu şekilde takılıyor.
Bu da şöyle. İstediğiniz zaman buradan basıp böyle açıp kapatabiliyorsunuz dolaplarınızı, dolaplarınızın kapaklarını. Bence rahat. Şimdi diğerlerini de yapalım. Bu şekilde bitirdim hepsini. Tüm kapaklara e, sabitledim. Bu birazcık yamuk oldu. Bunu daha sonra düzelteceğim. E, yatak odasındaki kapaklara da yapacağım ama şimdi değil. Ömer uyandı galiba. Onu yemeğini vereceğim. Daha sonra yatak odasını hallederim. Yemeğim pişti arkadaşlar. Üzerine en sonunda dereotu doğradım. Ee, hazır. Birazdan şimdi Ömer birazcık daha acıksın. Onu da yedireceğim. Ayrıca yemek yapmadım ama yavaş yavaş artık bizim yemeklere alışmasını istiyorum. Bir yaşında tamamen bizimle birlikte rahat bir şekilde yesin o da.